Diyele ne diyele ne?
Öyle olmuyor.
Diyele.
Temizleyeyim de öyle durayım da yedireyim diyor.
<laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evimize de kanalımıza buradan da hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen takipçilerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Vallahi bizleri de soracak olursanız şöyle bir ota çıktık. Evde otura otura osandık. Damada da dedim, abi dedim şöyle bir tarlalara götür de dedim. Şu ayağının orada da var, onu da al. Şöyle bir tarlalara götür dedim. Bir şöyle bir şey hava alalım dedik. Hem ot kazalım dedik. Hem bir şey diyelim. Şu da otumuz arkadaşlar.
Tamam çekmiyorum haydi.
Gördünüz mü bak. Çıkan belasını da bulur, mevlasını da bulur. Vallahi köyde oturdun arkadaşlarım, hiç kimse aç kalmaz. Yeter ki evi çıkın. Bak odunlar annem görüyor musunuz bak. Vallahi köyde fakir yok fakir. Ha.
Bağırma canım. Boş alana çıktım diye.
Ne ya? Şuralara gelse odun dişilirse, çıtlık dişilirse, bir de yuka sulansa. Aç mı kalınır? Aç kalınmaz arkadaşlarım. Ama işte gidilmiyor, gelinmiyor. Bilmiyorum nasıl oluyor. Hem de bir salamıyordum hiç ya.
Ben seni bekliyorum. Konuşmana bitir diye. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm herkese. Annemin kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler iyiyiz. Bu beni yine durutmadı. Onda sabahla telefon açtı böyle böyle diye. Daha doğrusu Halil arattırdı beni. İlle ben oraya gideceğim, ille ben oraya gideceğim.
Getireydiniz çocuğumu ağlatan adam.
Ondan sonra geri de aramışlar, annem de bizimkine etti böyle böyle bir ota gidelim diye. Buraya geldik arkadaşlar. Daha evde de simitlik hamurum duruyor. Her işim duruyor.
Görüşük. Ben bulaşığı yıkadım, sen de evi çektir. Emrah da simidi yaptı.
<laughs> Yapan lan.
Baban da otu yıkadın.
Şey yapan. <laughs> Bak hele. Her işim duruyor diye anneme de annem de der ki eve gidince ben bulaşık yıkayayım. Sen evi çektir. Emrah da simidi yapsın diyor.
Yürü.
O iyi yapar kız, o fırında ne çalışmış ya.
Aman git onun çalıştığı fırın bastın.
Çalıştın mı fırında lan? Fırında çalıştın mı? Bak.
Çalışmış.
Adı çalıştı.
İyi iyi ekmekler çıkarttılar herhalde. Vallahi tövbe estağfurullah.
<laughs> Kim kız vallahi. Benim kocam temiz bir kere.
Ne bileyim.
Vallahi.
Şaka diyorum arkadaşlar, aman diyeyim. Şeyini almam.
Buradan da mesuleme iyi iyi yorumlar yazmışsınız arkadaşlarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun desteklerinizin için, beğenilerinizin için, yorumlarınız için hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Var olun.
Bu ayağındaki çamur neyim enerji buna iyi gelmiş. Sesi çıkıyor canım.
Vallahi ot işini severim arkadaşlar. Getir bu yana. Bak bak evladım gel.
Anne sen o toplaya sen o toplayacaksın diye benim şey niye kalacak ya da?
Şunlara bak. Nasıl iyi iyi arkadaşlarım. Vallahi bir de yuha ekmek. Abo.
Sen sarılarını hiç almayın anne.
Ne?
Sarılarını.
Almam ki ben temiz temiz düşürürüm şuna bak. Yıka ekmeğine dürün.
Yo şu sarı ha onları diyorum.
Alırım ben vallahi hiç koymam.
Gel lan gel gel.
Burgu çağırma da şunları alın.
Gel abu koş hele vallahi koş.
Bak.
Gel vallahi gel bak seni çekmeyeceğim gel.
Çek çek.
Yo çek şuna gel hele bak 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 bak.
Oo, şunlara bakın arkadaşlar. Vallahi kuzudan, etten, şeyden iyi, tansiyona, şekere, her şeye iyi gelir bu. Şunlara bak, bak şunlara bak. Evde durmayın. Çıkın çıkın gelin bak. Tarlaya tarlaya. Tarlaya gelin tarlaya. Vallahi şuna bakın. Pekmez var mı? O pekmeze yatırılacak.
Yok senden alacağım işte.
Derya kuzusu bunlar. Çıkın çıkın gelin. Bakın bakın arkadaşlar.
Ulan emma.
Vallahi gelin bir de yukarı dur, tutulayım size. Vallahi her zaman kapımız açık bak. Bunlar şekere nem iyi gelir şekere.
Gördün televizyon programcısı gibi. Spalarda durmaz. Aydın da gidelim.
Siz yine ben bir daha gelmem git.
Ama sen telefonda bu bize arkadaşlar dedi ki yarım saat dedi. Gel oldu iki saat.
Ama şu otları da görünce dayanamıyorum işte.
Ama o zaman sözünde duracağım.
Şunlara bak. Şunlar konuda gidilir mi? Kar geliyor. Hı. Sizler ne, ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? İyi misiniz? Vallahi bizler iyi. Muhut.
Heh. Buralarda bizim köy. Kızılkaya köyü arkadaşlar. Buralarda benim koyum. Koyum koyum, güzel koyum burası.
Aman nasıl güzel koyun var.
Hı?
Nasıl güzel koyun var.
Maalesef de dağlı taşı değil. Bu da yeşilliği değil.
Neyse arkadaşlar. Bir de evde simit yaparken görüşürük inşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Ben eve gittim. Bir evin barkını topladım. Ondan sonra gelirken de şöyle iki paket susam aldım. Onu kavuruyorum arkadaşlar. Şeyin yüzüne
Ama susam kırmızı olmaz mıydı?
Ya kavuruyorsun ya ondan sonra kırmızı oluyor.
kavuruyorsun ya işte.
Hmm.
Bu kavrulmamış susam.
Tamam anacığım. Şöyle koyayım da siz konuşabilirsiniz.
Şöyle susamı kavuruyorum arkadaşlar.
Şu kapağı da alayım.
Dur.
İnşallah yeter bu da.
Hı. Tamam. Anlat kızım.
Babamın canı istiyormuşmuş arkadaşlar. Akşam da duyunca yoğurduydum. Ben aslında eve çağıracaktım.
Şu gelmiş mi kızım?
Neymiş?
O işte. Bakayım. Aynı o işte. Ona da gelen o.
Ekmek yeter mi akşama? Bakın ona göre kurulayalım. Yakma altını kız.
Yeter mi?
Değil mi ki? Yeter ya. Güzelmiş gitmesin, bayatlamasın. Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter daha da var. Ayakta yok.
Yok.
Evet, simit de yapıyor. Benim kız.
Evet.
Kolay gelsin kız.
Sağ ol. Teşekkürler.
Kenarlarını koyayım. Hmm. Yağ dökmüyor mu anam da?
Yok, yağının ne işi var?
Neyse iyi.
Bu mu? Ne bu? Sigortaya mı başlamışlar?
İşte he.
O kanaldan dolayı.
He he. Aynı üst yengeme gelen de o işte.
Sigortam kır benim. Benim sigortam var. <laughs>
Nereye koydun bunu?
Sen şu oraya koy bir şu üstte.
Bura mı?
Ha oraya dursun. Bir şeyle olur mu ki? Ne, bir şeyle yapılacak mı?
Yapılsa diyordu kim nerede?
Tosta P T T getirdi.
Buraya.
He?
Soraydın.
Dedim sigorta şeyden geliyor dedi.
Vergiden geliyor dedi. Bir şey niye mi yaptırdınız dedi. Ben de dedim YouTube'dan dedim bir şeyler yaptırdıydık dedim. Oradan dedi geliyor dedi. Bilmiyorum vallahi öyle dedi. Büyük tavada yapaydım.
Yok yeter gayrı. Daha şöyle şişireyim yeter.
İstemem. Ya istemem.
Sizler niye ne yaptınız arkadaşlarım? Buyurun gelin, ottan geldik vallahi otumu ıslattım.
Ya.
Ondan sonra onu ıslattık.
Baba, sen bu kadının eline bir daha telefonunu emmeme. Bu aklı bugün ota gidelim. Ota gidelim.
Anam niye şimdi ama cüründünüz mü? Ben elinize vururum ama.
Dün de yağmurda diyor. Çok güzel.
Dün de yağmur yağarken ne diyor ota gidelim diye.
Ne dedim kız?
Dün bana diyor ya.
Ben babana dedim. Vallahi ama nasıl iyi pişirdik. İyi iyi pişirdik vallahi.
Bize kötü kötü düşürdün değil mi? İyi düşürdün de. Bu yeter ya.
Çocuk daha şey ya kızart. Ben kızarttım.
Yanar bu şeyde.
Yanmaz. Kokulu olur. Kızarttın hem kokulu olur.
Dikkat.
Buna bak yanıyor gördün mü?
Dikkat.
Tamam o zaman.
Bunu şey var mı mesela?
Böyle mi?
Ne?
Tamam mı?
E, tabak, büyük, geniş tabak.
Tepsi ver.
Geniş olacak, çukur olacak. Mı?
Şu tepsiden veriver ya.
Şu.
Olmaz o.
Tepsi veriver kızım. Şu tepsimizi getir.
Tepsiye veririm. Şöyle arkadaşlar kavurduk. Şunu mu?
He, dokuyor ona.
Çocuk gitmez gibi de.
Seninle bağlı bir
Kestim.
He?
Getireyim mi zobanın üstüne?
Ben sana elimizde daha büyük büyük.
Daha tam tutmadı ya.
Tam tutmadı mı?
Büyük bıçağı ver mesela.
Bu zoba böyle yakılmaz.
Büyük bıçak dışarıda.
Ne kadar? Büyük mü?
Hı, yapıyor arkadaşlar Rümeysa bağlım.
Ne oldu ya? Biz de bana büyüksün.
Bu biraz sert arkadaşlar.
Büyük paralı. Bir bakın.
Sert mi olacak?
Daha
Bunun hamuru sert olur. Bunun biraz.
değil mi?
Hı, iyi, güzel.
Mustafa diyor mu?
Öbür zobamız yanıyor mu?
Büyük paralı.
Bilmiyorum.
Halil'in oturduğu yer.
Hani yeşil odada.
O soğuktan örüyor şu orada.
Ya vallahi döverim.
Burada sesten anlaşılmıyor.
Kız tamam şu sıcağa gideydi.
Bura gitsin gitmedi mi diyorum.
Bizim kesecekler de sende işte.
Unuttum ben tam getireceğim. Onda şey vardı.
Ne vardı?
Bunun bacısının kızları varmış. O da dayı üşüdük bizi bir eve götür dedi. Biz daha geri onu koyduk. Gelirken.
Ay, şöyle bir oturayım da konuşayım bak.
Konuş bakalım canım.
Bizden şey yok, fayda yok. Anam ay dizlerim.
Evet, şey, sen ol ya.
Vallahi yorulmuşum arkadaşlar. Gezeceğim oradan oraya, oradan oraya. Fazla mı bende?
Büyük ol.
Evet şöyle şey. Pek iri de yapma. Mesela bir şey neredeydi? Pekmez.
Pekmez o yerinizdeydi ya patlayan. Al gel kuzum haydi. Neydi anam haydi.
Ben büyük ol ya, büyük ol. Sen ol.
Neydi yeri?
Bir de büyükleri aynı.
Hasan yavrum.
Neydi?
Az yoğurmuşsun.
Niye korkuyor?
Ben öyle çayla içmiyor. Daha ikiye, ikiye çıkar, ikiye çıkartıyor malzemelerini.
Allah nasıl o?
Ee, Gül'ün ev hayatından mı?
Ee,
Sen götür.
Vallahi iyi iyi yapıyor arkadaşlar. Gül'ün ev hayatı. İyi öteberi çıkartıyor. Götüreyim mi dışarı mı?
Şöyle içeride çekiyorum işte.
Oo. Çüçüyor mu?
Ya yaş yanmıyor.
Yok, çüçüyor mu diyorum.
Götür bak ya.
Bir şey diyeyim, onu çıkartayım yer tutmuyorsa.
Orada da var bak.
Ya hacı maşallah oluyor.
Ha.
mesela ondan bir çay bardağı pekmez, bir çay bardağı da suyu karıştır. Şey de tasa.
Büyük, büyük.
Tasa da değil, geniş bir tabağa şey.
Evet.
Şuna yeter mi?
Büyük bakıyor değil mi?
Hı hı.
Niye böyle ya?
Azıcık dursun da şiddeti yaptırıyor.
Hmm.
Açacak. Öyle dursun, büyütme.
Ben de gördüm bir yanda da şöyle açtı açtı ikisini bir. Sonra kıvrattı. Ha, televizyonda gördüm ben.
O ikisi olmuyor işte bu da.
Valla ben ikisini şöyle katıyor da. Birini şöyle etti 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 etti.
Anam durgu yapıştırma.
Ha, ne varsa. Buyurun gelin arkadaşlar, çayına simit yiyelim. Rümeysa simit yapıyor.
Becerebilirse.
Olsun yöre. Bu da beceremedi. Bir dahakine de beceririz. Her şeyde bir deneme var arkadaşlar, değil mi? Bir deneyelim. Hı. Bu Esra Erol yok ya.
Yok.
Soba hazırlamayacağım.
Esra Erol niye yok anam?
Bir keresinde de bizim canımız kola istediydi. Babam şey diyor ya, öbür evde var patlarlar diyor ya.
Ee,
Ne diyor?
Şu pekmezi kola sanmış. Annem kola.
Ne sanmış?
kola.
Kola mı?
He.
<laughs>
Şey diyor, öbür evde, öbür evde var ya bir patlak diyor.
İkisinden de birer bardak mı?
He.
Çay bardağı. Ne?
Halıyı değiştirdik.
Azıcık bekleyebilir mi?
Götür git canım.
Vallahi ben severim bekmezi.
Götür git. Şuradan kavanoza çek. Kavanoza çek.
Bunu azıcık bekletecek arkadaşlar.
Bunda,
Ondan sonra
Bunda da yanmasa vallahi götüreyim yeniden doldurayım. Daha bekleyecek mi o?
azıcık bekleyecek.
Ne?
Sıra altına mısır bekle.
bunda.
Olsun bari.
Yap.
Neyse yaparken de uzatırken de görüşelim canlarım.
Size yitirecek. Şans yok.
Ee, götür. Götür. Evet arkadaşlar. Simidimizi yapıyor. Rümeysa bandırıyor. Ben ben de kandırıyorum şöyle.
Kandırıyorum.
Hı.
Şeyimiz de yetmeyecek gibi.
Ne?
Susam.
Susam.
Tamam.
Abla şuna şey
İçi ya.
Öbürünü.
koysana. Pişirme kaldı.
Benim elimde battım da.
Tel ya şu kaldı.
Tamamdır.
Şurayı da silmeye bir şey lazım mesela. Peçete var mı?
Var.
Peçete vardır da bizim onun eli temiz.
Benim elim batmıyor.
Getir kızım. Bunun hamuru ayrı olur değil mi?
Hmm. Bunda süt, su, şeker, tuz.
Şunumuzu da tut. Şunumuzu ver bana kızım.
Ondan sonra bir de tereyağı.
Şunu da koyayım da. Hı, tamam. O tamam. Şunu ayarla. Şunu.
Bıçak nerede?
Buyurun gelin arkadaşlar. Yaptık yiyelim vallahi çayla. Oturalım, sohbetimizi edelim, yiyelim, içelim. Ot da kazdım, yuka da var. Hı. Yeter ya, şuna bandırırsak. Böyle sıraya oluyor.
İyi işte iki gün kafam değil.
Zoba da, zoba da denizde, sen de denizde.
İzleyiciler gülüyor vallahi. Mustafa abinin bir şeyine güldük.
Ama bu da çok küçük oldu.
Şu kenarlarına şey de.
<laughs> Sündürüyorum ama kapak var ya hiç açılmıyor.
Hadi zoba ustan öğreteceğim.
Koca zobayı sündürüp geliyordu. Kapağı değil.
Şu kapak değil, şu üstü var ya.
Tamam işte. Tamam biliyorum biliyorum ama.
Bir yandan şöyle bakıyorum, bu diyor bu kapak niye açılmıyor diyorum. Babam da diyor ki oturduğu yerde yavaş diyor sobayı sokacağım. Bu niye diyor ki diyor. Bak dedim kapağı şöyle sündürülmüş. Tut. Ya.
Ya.
Tamam.
Bozuluyor.
Ne öğrenelim olur. İnsanlık hali değil mi arkadaşlar?
Şu iki kaldığında yapayım.
Olabilir. Ne öğrenelim ana. Ne olur.
Bizim Halil.
Halil geliyor.
Halil'i de bir sığdıramadık.
Gel Halil gel. Kiminle konuşuyor?
Yeter mi?
Ben
Yeter. Yeter yeter.
Simitten verilen parayı acımayacağım. Bak bir susam on beş milyon.
Neden böyle soğuk ya?
Ya. İkisi otuz mu?
He. Daha mesela bekmezi.
He.
Halil'i demiştirdim anam, öbürü toplanıyor.
Bu da toplanıyor.
Ya ne olacak ama şu at, at dağlarına bak hele ne örüyorlar.
Ama bu o kadar değil. He.
Dur diyor, Mustafa, dur ya.
Genleşiyorlar bu yana doğru.
Dur hele. Hadi şuna bir şey.
İyice de sana sıyırma canım.
Şey diyor.
Aman. Çıktı yavrum o. Neyse olsun bari olur. Olur mu?
Biraz öyle devam.
Devam ediyorum. Ediyorum iyi de.
Ama alacak mıydı?
Hepsi almayacak.
Yok mu başka?
İyileştirin alsın.
Onu da şöyle koy anne.
Ortaya mı?
Ortaya. Şuradan da yer aç, şunu da oraya koyalım.
Getir şuraya koyalım.
Ya senin on liranda, beş liranda dur.
Yerinize koydu oğlum, yerinize koydu. Hı. Böyle yerleştirelim arkadaşlar.
Çek. Şunu da şöyle bula.
Tamam.
Şunu da şuraya koyacağım.
Mesela peçete verelim.
Tamam arkadaşlar, bitti.
Neyse varmış burada dur.
Ama
Tamam içine sok olur şu şeyi nedeni.
Tamam.
Sen az yiyor musun diyor. Çok yiyorsan herhalde bunun on paket susam gider.
Gider.
Ona da yüz milyon.
Bitti.
yüz milyona da satın alırız.
Evet arkadaşlar, simidimiz de böyle oldu. Gördünüz mü simidi? Can dostlarım vallahi iki tepsiyi de akşam yediler. Nasiba. Vallahi bir iyiydi akşam. Hep yediler. Rümeysa'm yaptı, ellerine kollarına sağlık. Çok iyi oldu arkadaşlar. Vallahi bir iyi kokulu. Aynen satı simidi gibi. Akşam bizim kardeş öyle diyor. Bize de size geleceğim akşam diyor, bana da yapacağım diyor. Vallahi aynı satı simidi gibi olmuş.
İyi olmuş arkadaşlar vallahi.